Herkese merhaba. Her Şey Mümkün YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün ben iftar için e, nefis e, beyti kebabı ile e, herkesin asla hayır demeyeceği enfes lezzetli olan ıslak kek yaptım. E, bugün menümüzde bunlar vardı. Islak keki önce yaptım arkadaşlar. E, aşamalı olduğundan dolayı. Çırpma kabına ilk olarak üç adet yumurtayı alıyoruz. bir su bardağı toz şekeri katıyoruz ve bunları güzelce çırpıyoruz. Köpük köpük alana kadar, rengi tamamen açılıp beyazlaşana kadar çırpalım arkadaşlar. beş dakika e, çırptım ben burada. E, en az beş dakika çırpmanızı tavsiye ediyorum. Böyle güzel bir kıvam elde edersiniz. Daha sonra e, genişçe bir kaba aktardım. Diğer malzemeleri katıp daha rahat karıştırabilmem için. bir su bardağı süt ile bir su bardağı sıvı yağını katıyorum. Ve burada el çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra e, yaklaşık altı e, yemek kaşığı un kattım. E, eleyerek bir paket vanilya kattım. E, ve üç yemek kaşığı da kakao kattım. E, hepsini eledim arkadaşlar. E, bunların hepsini eleyerek kattım. E, kek yaparken her zaman bunları elememiz gerekiyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bunları e, eledikten sonra yine el çırpıcı ile iyice güzelce karıştırdım, çırptım. Tamamen pürüzsüz, homojen bir kıvam alana kadar karıştırdım arkadaşlar. Akışkan bir kıvamda e, harç oldu. E, ve bir paket vanilya katıyoruz ve bunları güzelce çırpıyoruz. E, güzelce çırptıktan sonra da yağlayıp un serptiğimiz tepsimize harcımızı aktaralım. Böyle akışkan kıvamda olması e, önemli arkadaşlar. Daha yumuşacık, daha güzel e, bir kek hamuru elde etmiş oluyoruz. Ve yüz yetmiş derece önceden ısıttığımız fırına verelim. E, bir otuz sekiz dakika, kırk dakika kadar pişmesini bekleyelim. Pişmesine on dakika kala üç sos sosunu hazırladım. Sos için bir buçuk su bardağı süt kullandım. Yarım su bardağı sıvı yağ kattım. üç yemek kaşığı kakao kattım ve dört yemek kaşığı şeker kattım arkadaşlar. Ve bunları kısık ateşte karıştıra karıştıra kaynamasını bekledim. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırdım. Bir müddet kısık ateşte kaynattım arkadaşlar. Bir iki dakika kadar hafif yoğunlaşması için, koyulaşması için kaynattım.
Burada e, devamlı karıştıralım kontrollü bir şekilde. E, hemen kabarıyor, taşabiliyor. Dikkatli olalım bu aşamada. E, kaynadıktan sonra, altını kapattıktan sonra da bir paket yani seksen gram sütlü çikolata ilave ettim. Daha böyle çikolatalı tadı e, olması açıkçası biz öyle e, seviyoruz, öyle tercih ediyoruz. Bu isteğe bağlıdır. E, böyle çikolata tadını çok yoğun seviyorsanız siz de katabilirsiniz. Evet, üst için sosumuz hazır artık. Kekimiz de piş, pişti. Fırından çıkardım. Bir beş dakika e, soğumasını, e, kendini çekmesini bekledim. E, ve daha sonra da dilimledim arkadaşlar. Sosunu katmadan önce dilimleyelim kekimizi. Çok güzel pişti. Yumuşacık bir kek oldu. Dilimledikten sonra da üzerine e, bıçak yardımı ile delikler attım. E, sosu daha böyle hemen çeksin diye, bütün içine kadar işlesin diye. Sonra da arkadaşlar sosumuzu katıyoruz. İkisi de sıcak olacak ama e, ilk sıcaklığını atmış olması gerekiyor. E, dediğim gibi keki bir beş dakika beklettim fırından çıktıktan sonra. E, ve beş dakikada sos beklemiş oldu. Böylece ilk sıcaklığını, o e, yoğun sıcaklığını atmış oldu her ikisi de. Emin olun bu şekilde e, bütün sosu çok güzel bir şekilde çekiyor kek. Bütün içine kadar işliyor. O kestiğim yerlerden tekrar bıçakla e, ben kestim. Sosun hemen e, içine e, dolmasını istedim. E, bütün kekin her yerine yayılmasını istedim arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar sizlerden kanalıma abone olarak bana destek olmanızı çok rica ediyorum. Desteğiniz hem çok önemli hem de çok kıymetli benim için. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bunun yanında bir ricam daha olacak. Videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Ben üzerine kavrulmuş, dövülmüş fındık ile süsledim. Siz nasıl arzu ediyorsanız Hindistan cevizi de olabilir, Antep fıstığı da olabilir. Eli, elinizde, evinizde bulunan malzemelerle bunu yapabilirsiniz. Şimdi geçelim beyti kebabının yapılışına. İlk olarak hamurunu yapıyorum arkadaşlar. Hamurunu kendim yaptım. Yoğurdum ve açtım. iki adet yufka için arkadaşlar bir adet yumurta ile bir su bardağı süt kullandım. <clears throat> Ve yaklaşık üç su bardağı un kullandım.
Ben burada e, sütü kontrollü kattım. E, üç su bardağı unum vardı kabın içinde. Yarım tatlı kaşığı tuzum vardı. Bir yumurtam vardı. E, sütü kontrollü kattım. Ama bir su bardağından bir parmak eksik süt katmış oldum, kullanmış oldum. Bu şekilde e, kabın içinde bir müddet yoğurdum. Daha sonra da un serptim, tezgahımın üzerine aldım. Ve orada güzelce arkadaşlar avucumun içiyle bastıra bastıra hamurumu yoğurdum. Yumuşak kıvamda olmayacak bu hamurumuz. Sert kıvamda olması gerekiyor. Evet, hamur güzelce yoğruldu. Ben kabın içine kattım, üzerini kapadım ve orada e, dinlendirdim bir yirmi dakika. O esnada da kıymalı harcını hazırladım. iki yüz elli gram üç yüz gram aralığında bir kıymam vardı. üç yemek kaşığı galeta unu, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, e, yarım tatlı kaşığı kimyon ile e, bir tatlı kaşığı tuz kattım ve bir soğanı rendeleyip kattım ve bunları güzelce yoğurdum arkadaşlar. Bu beyti kebabımızın iç e, kıymalı harcı. Biz e, dört kişilik aile diyelim. E, bu ölçüler yetiyor, kafi geliyor. Gerçekten çok doyurucu bir kebap oldu. İlk başta e, gözümüze az görünmüş olsa da sonrasında e, bir yarım tabak kadar arttı bile açıkçası. O yüzden e, oldukça doyurucu bir kebap gerçekten de. Bu iç harcını da e, güzelce yoğuralım mutlaka. E, baharatları, soğanı iyice birbirine e, işlemiş olsun. Ve onu da bir kenara alalım. O da dinlensin e, ve özleşmiş olsun. Dinlenen hamurumuzu e, ikiye bölelim ve ikisini de elimizle yuvarlayalım. İkisini de yuvarladıktan sonra birini kenara alalım. E, ve diğer hamuru e, oklava yardımıyla açalım arkadaşlar. Hamuru yoğururken e, söylemiştim e, sert kıvamda olacak diye, e, yumuşak kıvamda olmayacak diye. O yüzden hamurumuz e, sert katı kıvamda bir hamur arkadaşlar. Eğer yumuşak kıvamda olsaydı çok aşırı açar iken e, çok aşırı un katıyoruz. Un ile açmaya çalışıyoruz. Ama bu şekilde e, daha rahat, daha kolay açılıyor. Çok fazla un kullanmadan açabiliyoruz bu şekilde.
Ara ara çok az e, un serperek yine e, hamurumuzu açalım. Çünkü açarken hafif elimizle bastırmamız gerekiyor. O bastırma esnasında hiçbir yapışma olmaması için ara ara çok az un serpelim yine arkadaşlar. Bu şekilde elimizle hafif bastıra bastıra geriye doğru açarken de yine bastıra bastıra açarsak e, çabucak hamurumuzu açarız. Bu beyti kebabını e, hazır yufka ile de yapılıyor. E, hazır yufka ile de gördüm ben. E, ama ben e, hamur açabildiğim için açıkçası hazır yufka yerine kendim açmayı tercih ettim. Açarken de e, süt ve yumurta kattım hamurun içine. Çünkü çocuklarım yiyeceği için e, açıkçası yediklerinde daha besleyici e, bir şey yemelerini istiyorum. Yemekte olsun, tatlıda olsun. E, onlar için yararlı da olmasını istiyorum. Öyle düşünüyorum. E, o bakımdan süt ve yumurta ile hamuru tuttum. Böylece e, çocuklar için daha besleyici oluyor, daha doyurucu oluyor. Ben genelde bu şekilde tercih ediyorum. Elimde olduğu e, müddetçe bu şekilde yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Evet, hamur, hamur artık e, rahat bir şekilde açılacak kıvama geldi. Hamur güzel e, yoğrulur ise, güzel dinlenmiş olur ise arkadaşlar, bu açma işi de e, sandığımızdan çok daha kolay oluyor. Çok daha çabuk da oluyor. Hamuru güzelce açtıktan sonra e, çok az bir miktarda bir yemek kaşığı kadar yağ serpiyoruz. Fırça ile e, her yerine yayıyoruz. Uç kısmını hafif içeri doğru katlıyoruz. Ve burada iç harcımızın yarısını e, bu e, yufkamıza e, pay ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, bir ucundan bir ucuna eşit bir şekilde dağıtıyoruz, pay ediyoruz. Doğrusu e, ben bu beyti kebabını ilk defa yaptım. E, çok da güzel oldu ilk denememe rağmen bu şekilde. E, ve herkese mutlaka tavsiye ediyorum. Çok e, enfes bir e, yemek, gerçekten çok lezzetli bir yemek. Kültürümüzde iyi ki böyle bir yemeğimiz var.
Evet, biraz zamanımı aldı, biraz da yorucu oldu ama kesinlikle denemeye değer. Böyle bir lezzetten mahrum kalmamalıyız çünkü. Bu şekilde de arkadaşlar güzelce etrafında doluyoruz. Çok gevşek kalmayacak, çok da sıkıştırmayacağız hamuru. Güzelce etrafında doladıktan sonra tepsimize e, hepsini kesip tepsimize dizeceğiz. Tepsiyi de yağlayıp unluyorum ben. İki parmak aralığında bu şekilde kesip kesip tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Diğer bezeyi de açtım. Ee, bu şekilde kestim. Tepsiye hepsini dizdim. yüz seksen derece e, ısıtılmış fırına verdim. Ve bir elli dakika, elli beş dakika kadar pişirdim arkadaşlar. Evet, beytinin tereyağı ve e, do-, salçalı domates salçalı, biber salçalı sosunu hazırlıyorum şimdi de. Tereyağı kızdırdım ilk önce. E, kızdırdığım tereyağı fırından çıkardığım beytinin üzerine gezdiriyoruz. Tereyağı çok yakışıyor biliyorsunuz, e, bütün kebaplarda. üç yemek kaşığı sıvı yağ katmıştım. bir yemek kaşığı biber salçası katmıştım. İlk olarak biber, biber salçasını bir müddet kavurdum. Daha sonra da iki yemek kaşığı domates salçası kattım. Bunu da bir müddet kavurdum. Ve üzerine hemen hemen bir çay bardağı kadar da su kattım. Kaynamış su kattım. Ve bu şekilde bir iki dakika kaynattım. E, hafif yoğunlaşana kadar kaynattım arkadaşlar. Kendi yaptığım yoğurdumu süzdürdüm. E, kendimce e, süzme yoğurt yaptım. Bu şekilde e, koyu bir kıvam oldu. iki saatlik bir süzme ile bu şekilde oldu arkadaşlar. Yoğurduma iki diş sarımsağı ezip yoğurduma kattım. Karıştırdım. Sarımsaklı yoğurdumu hazırladım kebap için. Biz yoğurtlu çok seviyoruz arkadaşlar. Kebaplarda hep yoğurt tercih ediyoruz. Şimdi kebabımızı tabaklarımıza servis ediyoruz. Tabaklarımıza bölüştürüyoruz. Çok güzel kızardı. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bütün tabaklara kebabı paylaştırdıktan, bölüştürdükten sonra ilk önce salçalı sosu üzerine gezdiriyoruz.
Arzu ettiğiniz kadar daha bol ya da daha az olacak şekilde e, üzerine salçalı sos gezdirebilirsiniz. En üstte de sarımsaklı e, süzme yoğurdumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Enfes bir lezzet oldu, şahane bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin derim açıkçası. Asla pişman olmazsınız. E, bizim bugün iftar menümüz bu şekilde o arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ıslak kekim de çok şahane oldu. Her yeri ıslanmış bir şekilde, bütün sosunu çekmiş bir şekilde. E, lezzeti de çok şahaneydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.